Tam
Tutulmalar altı ve on iki ay, ay ve güneş tutulmaları anne karnında başlamak üzere aslında. Doğum öncesi sizin e, kitabınızda da e, vurguladığınız çok önemlidir.
Kitabında.
Bizim bu dünya alemine sait veya şaki olarak gelmemizin ve hayatımızda tezahür eden belli başlı olaylarda nerede durmamız, nerede ilerlememiz gerektiği ve aynı tekrarların göstergesidir. Şimdi tutulma oldu, hop iki gün sonra her şey yerli yerine girdi diye bir şey yok. Gezegenin tutulma esnasındaki yörüngesinin belli bir döngüye ihtiyacı var ki bu altı ve on iki ay bizleri etkiliyor. Ayrıca yıldızların öğretmenin Satürn'ün de şu andaki konumu ve on beş Kasım'a kadar devam edecek olması dünya genelinde ülkeler astrolojisini incelediğimizde bu durumun tesadüf olmadığını ortaya koyuyor. Ben iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıdan değil ama Sümer tabletleri Hakan Bey e, birazdan bahsedecek diye düşünüyorum. Özellikle iki bin otuz altı yılının, iki bin otuz beş ve iki bin otuz altı yılındaki göksel enerjilerin dünya alemindeki kıyamın ne demek olduğunu yaşayarak öğreneceğimiz enerjileri barındırdığı için iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döngüsünde ise iki bin otuz altı iki bin otuz beş yıllarındaki döngüyü çok daha fazla önemsiyorum.
eyvah, eylem pratiği anlamında diyorsun yani.
Çünkü çok önemli gezegen yerleşkeleri var. Milattan önce Sümerlere ait e, kil tablette bulunan göksel enerjilerle iki bin otuz altı yılında gezegenlerin konumlarını incelediğimizde çok keskin enerjiler söz konusu. Dünya genelinde bu kadar keskin olaylar, kafa kesilip dünden beri uyuyamıyoruz. Kadınlara, e, haycanlara yapılan bu kadar keskin açıların yansımaları Mars Algol'ün etkisi tutulmalar serisinin döngüsü olarak karşımıza çıkarken bence gökyüzünden alev toplarının üzerimize yağmasını beklemek yerine insan olmak ve makrokozmosun mikrokozmos yansıması olduğumuzun bilinciyle duyarlı olup ayrıştırmamız, ayrıştırmadan biz olmamız gereken bir döngüdeyiz. Çünkü gökyüzü bizi ağır bir imtihanın içerisine sokmuş durumda. Hı hı. Ama bunu anlamak istemeyenlere yapılacak hiçbir şey yok.
Doğru okumak lazım.
Görüyorsunuz ki e, katledilen insanlarla ilgili yorumları okudunuz mu dün? Bir o yorumlara baktığımız zaman benim için bunlar bir veri.
Evet, biraz e, insanlık dışı neredeyse bazı.
Hepsi bir veri. Çünkü onların üzerinde o saatler astrolojisi analizlerini yapıp onunla ilgili bir bilgi almamı sağlıyor. Öfkeyle, şiddetle beslenen insanların haritasında mutlaka ay konumunun ve Mars'ların iyi incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Dikkat etmek gerekiyor. Niçin korkuyoruz biz güneş tutulmalarından ya da tutulmalardan?
Şimdi tutulmalar, ışık burada çok önemli bir kavram astrolojide.
Niçin korkuyoruz?
Yani hem Helenistik dönemde mesela bir haritaya bakarken gündüz haritası mı gece haritası mı diye her zaman önce bir şey yapıyoruz, değerlendirme yapıyoruz.
Ha, onu hiç bilmiyordum.
Evet. E çünkü gezegenlerin performansları değişiyor. Gezegenlerin de gündüz gezegenleri, gece gezegenleri diye grupları var.
Şimdi ışık bilinç demek. Hatta Vedik'te Jyotish yine ışığın bilimi gibi sanıyorum.
Evet. Bir anlamı.
Ee, ve ışıkların tabii e, kapanması, gölgelenmesi esasında hem e, yaşayan insanlar açısından garip bir duygu. E, ben mesela bin dokuz yüz doksan dokuzda bir astroloji konferansına davetliydim.
Hı hı.
E, orada İngiltere'de, e, Plymouth'ta e, tutulmayı izlemiştik. İnanılmaz bir duyguydu. Yani ben tabii Türkiye'ye geldim, sonra Türkiye'de de deprem oldu maalesef herhalde.
Evet ya, hep bundan bir korkarız ardından bir şey gelecek diye.
Evet. Yani hem fiziksel olarak bir kere, bir de ışık hem de e, güneş özellikle kralı ve hükümdarı temsil ediyor. E, hatta e, yine şöyle söyleyeyim, e, ben Müneccimbaşıların ahkamlarını da e, Fethiye Ali Efendi on sekizinci yüzyılda o ahkamlarda da güneşle başlanır ve e, padişahı da e, Allah'ın gölgesi zillullah olarak addediyorlar. Hı. Dolayısıyla güneş çok temel, en yaşam veren, hem fiziksel olarak ama aynı zamanda bilinci temsil etmesi bakımından da önemli. Ve bu güneşin, ayın ve dünyanın tutulma sırasında aynı hizada olmaları tabii çok özel bir konum, konfigürasyon evet. yaratıyor. Ee, bu hem hükümdarın içinde bulunduğu koşulları anlatmasından dolayı e, hem de tabii bir karanlık, yani e, bir şeyin böyle tutulması, değil mi, kararması.
Aynen öyle.
Ee, ve bu tabii benim yaptığım bu doğum öncesi tutulmaları ben inceledim. Ee, Ruhun Yolculuğu diye bir kitabım var.
Evet.
Şimdi yeniden yayınlanacak. Ee, insanların da hayatında bu doğum öncesi güneş tutulmalarının onların hayat hikayelerinde çok önemli bir izi olduğunu görüyorum.
Çok.
Bunu görüşmelerimde de zaten hep başta onu anlatıyorum. Ben doğum haritasıyla başlamıyorum, doğum öncesinden başlıyorum.
Hı.
Ee, bu bence e, çünkü biz bir haritamız, doğum anımızın içinde olan döngüler var. Ve biz de bir tutulmanın bir parçasıyız esasında. Hatta hem yeni ayın, dolunayın da bir parçasıyız. Yani biraz teknik konuşuyorum ama.
Hı hı. Yo, ay da önemli artık insanlar o tekniği haiz neredeyse.
Evet. Evet, yani her on beş günde bir bir yeni ay ve dolunay gerçekleşiyor.
Çok yaptı bu sene yalnız.
<laughs>
<laughs> Bu sene çok yaptı, evet.
Bitmiyor, evet. Ve e, bu tabii yani esasında biz astrolojik olarak bunları hep böyle bir denizdeki dalgalar gibi görelim.
Hı hı.
Yani mesela tutulma büyük dalga oluyor. Yeni aylar, dolunaylarda onlar da böyle küçük dalgalar esasında.
Anladım.
Ve e, dediğim gibi ışık olması e, ve bir şeyin genel olarak tutulmalar, e, bitmesi, sonlanması, özellikle işte bu hükümdarın hayatıyla ilgili riskli konuları da anlatıyor olabilir.
Çoğu zaman e, tutulmalar joker kartı gibidir hayatın içinde. Sanki böyle, ben hep bunu öğrencilerime de şöyle anlatıyorum. E, hayatı bir nehir gibi düşünelim, bir akıyor, bir yöne doğru akıyor.
Hı hı. Hı hı.
Esasında işte o ay düğümleri dediğimiz e, tutulmaları belirleyen e, fiktif noktalar hayatın hangi yöne doğru aktığını anlatıyor. Mesela bu tutulma en son iki Ekim'de Terazi burcunda oldu.
Evet.
Terazi denge ve barış ve savaşla çok yakından alakalıdır.
O hepsine yakın geçiyor yani.
Ve terazi tabii çok dengesizliğin burcudur. Yani terazi esasında denge ama dengesizliğin de burcudur.
Evet.
Ve bu dönemde bir de Mars savaş gezegeni de yengeçte. O da ülkemizin mesela yükselen burcu yengeç aynı zamanda. Ve bu tutulmada da Güneş Mars karesi inanılmaz yüksek bir tansiyon yarattı ve şimdi mesela önümüzdeki Mart ayına kadar gerçekten çok riskli zamanlar içindeyiz.
Nedir yani, ne, nasıl risklerden bahsediyoruz?
Şimdi şöyle e, düşünmek lazım. Bir kere bu terazi tutulması on derece terazide, ülkemizin de terazi yuvayı ve toprağı, vatanı gösteren dördüncü evinde duruyor. Ve oradaki tam Mars'ın üstünde oldu aynı zamanda. Yani bizim aynı zamanda savaş gezegeni olarak gördüğümüz bir işaret olarak bu oldukça riskli bir işaret.
Hı hı hı.
Ama tabii sadece bu savaş değil, belki toprakla ilgili, yine ülkeyle ilgili, iç işleriyle, sınırlarla ilgili hassas bir dönemden geçiyoruz. Yani bu önümüzdeki aylar e, gerçekten gündemimiz zaten e, bunu gösteriyor. E, dolayısıyla tutulmalar işte bu tür büyük dalgaları, yani büyük trendleri görmek açısından dünya astrolojisinde çok e, önemli göstergeler.
Çok enteresan. Ee, baktım da şurayı not almıştım e, bir yere. Özellikle e, şeyden, astrolojiden e, ya da kahinlerden, müneccim başlarından
Hı hı.
Evet.
e, çok yararlanan e, isimler vardı. Şurayı da not almış. Aslında e, sen biliyorsun.
Fatih Sultan Mehmet,
Fatih Sultan Mehmet yani çok ilginç bir şekilde, Kanuni çok ilginç bir şekilde.
Birinci sırada.
E,
Tomrisan, Timur
Üçüncü Mustafa benim çalıştığım
üçü, o da
Lenk
özellikle çok.
Timur, Mustafa Kemal Atatürk. Yani, yani sonuçta baktığınızda tabii.
ki e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Einstein'la yazmış olduğu mektuplar, Muhtas'ında yaptığı araştırmalar, bunlar hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arşivinde olmakla beraber yine Londra'da e, <laughs> korunan ve üzerinde titizlikle çalışan şeyler. İstanbul'un fethinde büyük alim Ali Kuşçu'nun kanlı ay tutulmasını şimdi dizilerden öğrendi pek çok izleyicimiz ama tutulmalar hem bireysel hayatlarımızda hem toplum ve dünya genelinde o kadar önemli bir yere ait ki Tomrisan, ilk Türk Hakanı, kadın Hakanı mesela o e, girmiş olduğu savaşta Kiros'un kellesini alırken ki oğlunu kaybediyor, hiç kimse ona inanmıyor ama birbirinden değerli farklı inançlara sahip e, müneccim başlarıyla yaptığı istişarelerle öyle bir planlama ve gökyüzünün onu desteklediği zaman da belirliyor ki bunu.
Evet, evet. Kadın Hakan, evet. Hı hı.
Ve büyük bir galibiyetle ilk Türk Kağan'ı, kadın Hakan'ı olarak da bir ilkin altına imza atıyor. E Fatih Sultan Mehmet, zaten onu başlı başına saatlerce konuşabilirim.
Tam bir ay tutulması olmuş İstanbul'un alınışı dolayısıyla.
Muhteşem bir adam ve e, en yakınındakilerin ihanetine uğradığı bir dönemde herkes artık asker en yorgun olduğu döngüde kanlı ay tutulmasında Akşemseddin'le birlikte büyük alim Ali Kuşçu'nun ona vermiş olduğu hayırlı zamanlar döngüsünde o inancını ve askeri motivasyon ediyor.
Hmm, evet, onu hatırlıyorum.
Ayrıca müneccim başları ile ilgili kısaca şunu da söylemek istiyorum. Ee, insanların, okurlarımızın, izleyenlerimizin daha iyi anlaması için onlar hilat giydirilerek göreve gelirlerdi ama o e, ahkam takvimleriyle, zayiçelerle sultanın makamında ziyaret ettikten sonra belirledikleri bilgilerine çok hürmet edilen, silahtar ağadan maaş alan insanlardı. Ama e, siyasi oyunlarla gökyüzü bilgeliğinden uzaklaştıkları anda da İstanbul Boğazı'nda boğularak öldürülmüş çok müneccimbaşı var.
Evet, o skandallı bir bir tek müneccimbaşı var, e, öldürülüyor.
Çok.
Ama çok siyasete girdiği
Hüseyin Efendi.
Çok.
için on altıncı yüzyılda. E, müneccimbaşıları tabii e, hekim başına bağlılar.
Evet.
E, onun altında çalışıyorlar. E, ve e, özellikle tabii sarayın içinde sadece e, padişaha değil, bütün o e, kesime, yani saraya hizmet ediyorlar ve tabii çok bir takım haremle bağları var e, ya da bir takım isteklerde bulunuluyor aynı zamanda. E, dolayısıyla e, tabii müneccimbaşını yalnız şöyle görmek lazım. Orada siyasetin bir parçası ve ben onu tezimde bir suflör olarak çalıştıklarını görüyorum. Yani mesela diyelim ki e, bir yağma olayı var.
Anladım. Hmm.
Hatta saraydan bir kişi kötü bir şeyler yapıyor. Hemen o kişiyi göndermek için işte müneccimbaşı bunun diyor başına böyle gelecek, bunlar <laughs> gelecek diyor. Oraya gündemi yazıyor. Yani esasında siyaset yap.
Manipülasyon da yapıyor. Yani bu dediğiniz tamamen bir, bir numaralı manipülasyon.
Manipülasyon tabii ki tabii. Tabii ki ve bu e, yani esasında hani biz müneccimbaşı tamam bilgi astrolojik olarak şeyler ama hiçbir zaman öyle padişahtan bağımsız işte ben yazdım bunlar olacak sen şuraya çekil falan yok öyle.
Hmm.
Yeni kitapta
Yani tamamen saray
Bir denetim.
sizinle de paylaşacağım onu.
memuru e, esasında ve e, şeyi de yani yaptığı haritalarda da bir takım hatalar da var, yani büyük hataları da var aynı zamanda.
Büyük hataları var. Özellikle Hürrem döneminde. Şimdi yine Emek Üşenmez hocamıza selamlar, sevgiler olsun. üç bin sekiz yüz küsür Arapça, Farsça yazma eseri inceledik ve e, pek çok ülkeden e, sağ olsunlar yazma eser koleksiyoncularının desteğiyle onu e, kitap öncesinde paylaşacağım sizlerle.
Öyle müneccim başları var ki günümüzdekiyle benzer durumda e, siyaseten kim demiş ki e, şu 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 söylem yapılacak, ona hizmet etmiş.
Tabii, evet.
Mesela onlarla ilgili de kitapta çok derin bilgiler var.
Evet.
Ama Timur'a baktığımızda okuma yazması olmayan büyük bir askeri dehaya sahip ki torunu Uluğ Bey e, ondan çok büyük feyz alarak Batlamyus'un hatalarını astronomik ve astrolojik verilerle düzeltmiş büyük bir üstad.
Evet.
Timur Lenk e, en son bir savaşta fillerle olan halkımız onu yakından biliyordur. O dönemde yine sıkışıp kalmışlar ve hiçbir şekilde çıkış yolu yok. Hesapladığı tüm şeylerin dışında olaylarla karşı karşıya kalınca hemen müneccim başlarını, astrologları toparlıyor ve diyor ki gidecek bir yol kalmadı, bir çıkış yolu. Ve o anda ay fazlarını, işte aysal takvimi takip ederek ona hayırlı zamanı, nerede zayıf düşeceğini, güçlü döngülerini belirliyorlar ve o da dahiyane askeri zekasıyla çok analitik bir zekaya sahip zaten Timur. Öğrendiklerini de başkalarına yüzyıllar boyunca aktarmış ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de askeri zekasından ve yapmış olduğu taktiklerden faydalanmış biri olarak büyük bir başarıya, evet zalimce belki bir olayla e, imza atıyor ama savaşı kazanıyor.
Hı hı. Evet, yani.
Zaten bir savaşçının içinde e, hiçbir savaşta da hayatta da böyle değil midir? Yara almadan hiçbir savaştan galip çıkamayız. Timur da o zihniyetle ve farklı kültürlerle, sadece astrolojiyle ilgili değil, e, hekim başlarıyla çalışmış, işinin ehli, işinde e, emek veren pek çok farklı kültüre sahip alimlerle sürekli istişare halindelermiş.
Hı hı.
Aslında günümüzde biz bilmemek ayıp değil, öğrenmemek, öğrenmek e, ayıp diyorlar ya. Tam olarak aslında bunu yaşıyoruz. Biraz araştırmamız, okumamız, e, okuduğumuz, anlamadığımız yerde sorgulamamız lazım. Çünkü hiç kimse kurtarıcı değil. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o vardır. Kendi ışığını fark etmek, hayat yolculuğunda nerede durman, nerede ilerlemenin gerektiğinde haritan senin pusulan ve yol göstericin. Yeter ki bunu doğru şekilde yorumlayan üstadlar da ilerleyebilelim.
Birli, birileri, ol, birileri olsun.